Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Amerika'da çok meşhur olan, çocukların çok sevdiği banana bread tarifim var. Türkçe anlamı muzlu ekmek veya muzlu kek olarak geçiyor. Dilerseniz hemen geçelim yapımına. Öncelikle 3 tane yeterince olgunlaşmış muzu çatalla ezelim. Özellikle evde kalmış muzları değerlendirmek için çok güzel bir tarif bu. Daha sonra içerisine bir tane yumurta ve yarım su bardağı eritilmiş tereyağı veya margarin ekleyerek güzel bir şekilde karıştırmaya devam edelim. Malzeme listesini de açıklamalar kısmına ekledim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Daha sonra içerisine yarım su bardağı esmer şeker ve yarım su bardağı normal şeker de ekleyerek tekrar karıştırmaya devam edelim. Ardından içerisine bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve 1,5 su bardağı unu da ekleyerek homojen bir kıvam alana kadar karıştıralım. Son olarak içerisine yarım su bardağı damla çikolata da ekleyerek spatula ile kısa bir süre karıştıralım ve harcımızı katı yağ ile yağlamış olduğumuz kek kalıbımıza dökelim. Ben yuvarlak bir kek kalıbı kullandım. Siz dilediğiniz bir fırın kabı kullanabilirsiniz. Daha sonra kalıbımızı ileri geri sallayarak harcın her yerine yayılmasını sağlayalım ve üzerine damla çikolata ekleyelim. Ben unuttum, son anda fırına koyduğumda aklıma geldi. Fırında üzerine şöyle bir serpiştirdim. İsterseniz eklemeye de bilirsiniz. Burası tamamen sizin tercihiniz. Ardından kekimizi önceden ısıtılmış 175 derece fırınımıza gönderelim ve yaklaşık 1 saat kadar bir sürede pişiyor. Kürdan testi yaparak pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Fırından çıkan kekimizi hemen dilimleyerek sıcak sıcak da servis edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Dediğim gibi evde kalmış, kararmaya yüz tutmuş muzları değerlendirmek için de çok güzel bir tarif. Üstelik yapımı 5 dakika. Yumuşacık, çocukların da çok sevdiği bir kek. Mutlaka siz de deneyin. Deneyenlerden yorumlarını bekliyorum. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.